Arkadaşlar merhaba. Bugün size pratik bilgileri paylaşacağım. Bu bilgiler genelde şu tip lambaların işte ve ocakları tamir eden kişilerde bulunması gereken bir bilgiler. Ne ne değildir gibi bir bilgi olacak. Öncelikle bu lambaları bana soruyorlar işte nasıl yapıyorsun kumlaması vesaire. Bu bilgileri ilk önce vereyim. Daha sonra ocaklarla ilgili bazı püf noktalara değineceğim. Emin olun çok faydalı bir bilgiler olacak size. İlk önce şu lambalara gelecek olursak önümüzde bir lamba var arkadaşlar. Bu lambanın orijinal boyası kırmızıydı ve kötüydü. Ben bunu kumlamayla temizliyorum. Niçin kumlama derseniz arkadaşlar, kumlama elinizde spreyle boya yapmak gibi bir şey. Çok rahat bir şekilde bunların boyalarını söken bir sistemdir arkadaşlar kumlama. Ancak her kum bir değil. Kimi kumların partikül ebatı büyük ve şiddeti daha fazla. Bu çinko veya alüminyum veya ne bileyim ince bir metal olduğu için buraya çarpan, yani santimetre kareye çarpan kum sayısı daha fazla olacağı için, güçlü olacağı için bunun değme ihtimali var. O yüzden ben camcıların kullandığı silisyum kumu tercih ediyorum. Ve ince kum olduğu için şunun şöyle çok görünmez ama mikroskop altında, yani şöyle basit bir mercek altına baktığınız zaman göz ucuyla şöyle net görebiliyor musunuz bilmiyorum. Bakın. Çok minik minik delikli bir yapı oluyor. Çünkü kumla temizlediğiniz zaman şöyle minik delikli bir yapı olur. Mümkün mertebe kumla temizledikten sonra bunun üzerine eğer kapatıcı bir boya atacaksanız sorun yok. Ancak parlak cam tarzında bir boya atacaksınız. Atmadan önce buna zımpara çekmeniz gerekiyor. İnce su zımpara çekmeniz gerekiyor. O yüzeydeki minik tortuyu almanız için. Yoksa silisyumla kumladıktan sonra tüm metal yüzeylerinde minik minik böyle bir partikül izleri olur. Arkadaşlar bu birinci şey. İkincisi, kumlamada güçlü kum kullanmıyoruz. Yoksa depoyu delersiniz. Vurdukça kum depoyu deler. Minik minik yani deponun etini alır. O nedenle daha silisyum gibi ince taneli ve yumuşak kum kullanılmamız gerekiyor ki delmesin. Bu konuyu geçtikten sonra bu lambalar elimize geldi. Bunlar antika. Bakın şöyle kimi yerlerinde böyle minik delik var. Kimi yerlerinde de şöyle atma var. Ne bileyim çatlama olmuş. Kimi yerlerinde de delik olmuş böyle bakın. Bu tip bakın bu taban değişmiş mesela. Bu tip Lambalarda eğer delik var ise, yani göğüste delik var ise yapmamız gereken şey radyatörcülerden özel olarak hazırlanmış sert lehim almak arkadaşlar. Sert lehim. Bunları en güzel sert lehimle kapatıyoruz. Birincisi sert lehim. İkincisi uygun bir küçük pürmüz. Ben mesela bu bazen büyük kullanıyorum ama daha minik nokta atışı yapan pürmüz olursa daha iyi. Daha farklı işlerde oksijen kaynağım var evde, ev tipi olan, onu kullanıyorum. Bu tip ocak lambaları tamir ederken radyatörcülerin hazırlamış olduğu lehim, bunun oranlarını radyatörcüler daha iyi bilir. Onlar hazır olarak bunları bir yerden toptan alırlar. Siz onlardan 15-20 lira karşılığında şöyle bir çubuk alırsanız size yıllarca gider bunu tamir etmek için. Birincisi lehim şartınız var. İkincisi kezzap alacaksınız arkadaşlar. Bu da gene bu lehim yapan arkadaşlar da normal kezzap vardır arkadaşlar. Onların kezzapı tuz ruhu, çok özel bir tuz ruhu. Onu alıyoruz. Sonra bunu nötrleştiriyoruz arkadaşlar. Bunu şöyle düşünelim. Lehimin pastası gibi düşünün bunu. Sert lehimi bu yaymaya yarıyor. Bunu sürdüğünüz anda ilk önce kezzapla temizliyoruz burayı. Sonra burayı ısıtıyoruz. Yani pürmüzle lehimi ısıtmıyoruz arkadaşlar. Burayı ısıtıyoruz. Burayı ısıttıktan sonra şunu buna değdirdiğimiz sürece, kızgın zemin olduğu için değince buraya bir miktar lehim akacak. O lehim aktıktan sonra nötr kezzaptan böyle bir çubuk vasıtası alıp bunun üzerine koyuyoruz. Lehimin bir anda dağılmasını sağlıyor. Lehimleme işlemi arkadaşlar bu şekilde. Kumlama da bu şekilde. Bu pratik bilgileri vermek istedim arkadaşlar size. Belki bir yerde lazım olur. Yani çok soruyorlar da bazen nedir, nasıldır, nasıl yapılıyor filan. Onların bilgisini vermek için. İkinci olarak bunların hepsi bir emektir arkadaşlar. Bunları zamanla tecrübe ederek deneye deneye öğrendim ben. Bazen bir lambayı 10 kere boyasını söktüğüm, yeniden boyadığım, tamir etmeye çalıştığım, bazen çöpe attığım çok oldu. Onu da söyleyeyim yani öyle usta değilim ben, bir meraklıyım, hobiciyim. Hobim uğruna böyle bayağı bir çaba verdim. İnanın bunlardan insanlar bir şeyler kazanır mı? Çok sanmıyorum. İnsanlar bazen diyor ki abi yaptıklarından bana gönder veya sat filan. Tamam diyorum, vereyim. Adam internette bakıyor. Hurdacılar mesela şunu koyuyorlar 200-300 liraya. Aa diyor, tamam diyor ya, bu da 200-300 liradır. Ama öyle değil işte arkadaşlar. Hurdacıdan geldiği gibi bu olmuyor. Buna bir emek sarf ediliyor. Bir malzeme sarf ediliyor. Tabii bunu ilerleyen zamanda değineceğiz. Mesela bunun en basit malzemelerinden biri kumlamak. Silisyum kum kullanılıyor ve yaklaşık bir lambanın temizlenmesi 20 dakika mı alıyor? Silisyum kumla inceden ince yavaş yavaş. Bu birinci şey. İkincisi Lehim kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Kezzap kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Hurdacıdan geldiği gibi bunlar olmuyor böyle. Ve onun dışında en basitinden şöyle bir de boya kullanıyoruz. Bu boyaya da değineyim arkadaşlar. Ben bugüne kadar birçok boya kullandım. Oto boyası da kullandım, onu da kullandım. Farklı boyalar kullandım. Hatta evimde kompresör var. Kendim de boya tabancasıyla boya atmayı da düşündüm. Denedim. Pek etkili olmadı. Daha sonra şu boyadan karşılaştım. Rymax Alman malı bir boya. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Güzelce bir iki kat bundan attığınız zaman kısa sürede kuruyor. Bu boya kuruduktan sonra arkadaşlar fırınlanma özelliğine sahip. Yani mesela bu boyayı attınız. Bir saat sonra bu boya kuruduktan sonra 160 derecelik fırında, yazar şurada, 160 derecelik fırında 1 saat boyadığınız malzemeyi pişirdiğiniz zaman o kadar dayanıklı oluyor ki tam 650 derece ısıya dayanıyor bu boya arkadaşlar. Ve bunu test ettim yani. Çok da memnun kaldım. Yaklaşık 120 ile 150 TL arasında bu boya arkadaşlar. Bu boyadan şöyle iki lambayı bir kutu boyayla boyuyorum. Ayrıca onu ön bilgi olarak da vereyim. Pahalı bir boya. 150 lira falan ortalama. 120-150 arası kargo dahil fiyatları var. Ben bugün yaklaşık iki siyah bir gri aldım. Kargo dahil 360'a falan denk geldi hemen hemen. Bilginiz olsun. İşine yarayan olursa kullanabilir bu bilgiyle. Maskeleme bantı işini biliyorsunuz zaten. Boyamayacağınız yüzeyleri sıkarsınız. Bir sonraki konuya geçelim arkadaşlar. Şimdi ocaklar konusuna. Ocak konusunda birçok şey var arkadaşlar. Formül var. Bazen açma kapatma vanasının oradan hava kaçırır. İşte bununla ilgili internette bir sürü bilgi gezer. İşte yani yabancı sitelerde gezer. Kimileri kalemin siyah gümüşü bölümünü işte toz haline getirip yağ ma bir şey karıştırıp yün ipin içinden geçirip çamur kıvamına getirip yün ipin içinden geçirip bunu daha sonra vananın demirine miline sarıp sonra rekorla sıkarak oradan kaçırmasını engeller. Ya ben bunların çoğunu denedim. Salmastra contası diyorlar, yağlı conta diyorlar vesaire diyorlar. Birçok şeyi denedim. Çoğunda geri dönüş oldu. Çoğunda istediğim sonucu alamadım. Fiyasko oldu filan derken internet üzerine araştırdım. Şöyle bir conta buldum arkadaşlar. Orijinal Salmastra conta. Yaklaşık 1,5 milimetre çapında. Şöyle ben de birkaç metre aldım. Ben bunu internette bulduğumda bunu böyle parakende ve basit olarak satmıyorlardı. İkili ilişkiler, diyalog kurdum. Normalde bunun yanlış söylemeyeyim ya makarasıydı ya kilosuydu. Şöyle bir makarası vardı sanırım. O da kilo geliyor mu bilmiyorum. 80 euro demişlerdi bana. Öyle satıyoruz falan dediler. Ya 80 euro vermek pek hoş bir şey olmadığı için bayağı bir pazarlık mazarlık ettim. Biraz ikili diyalog kurdum. Kendilerine ne yapmak istediğimi gösterdim filan derken şöyle birkaç metre satın aldım arkadaşlar. Bunu kullanıyorum.
Yani orijinal mesela Rus ocaklarına çok olur. Rus ocaklarının açma kapatma vanasını orada hep kaçırma yapar. İşte bu conta ile o kaçırmayı iptal edebiliyoruz. Engelleyebiliyoruz. Şöyle bir bilgi olsun. Salmastıra bölümü diyorlar oraya. Ben conta, grafitli bir conta bu. Grafit conta, kömürlü conta, bir sürü isim var. Orijinal ismini vallahi ben de bilmiyorum. Onun dışında gene bir diğer konu Coleman 520 gibi, ne bileyim Akron gibi, Şimel'in de dibinde var tabii onlar. O tip ocaklarda arkadaşlar şöyle bir jeneratör bölümü mü diyelim artık. Jeneratör bölümü görürsünüz. Şöyle meme vardır ucunda. Şuraya da yanma lalesi takılır. Bunun içinde arkadaşlar bir filtre var.